Hocam şey e, demin altyazımızda yazıyordu e, Perşembe geceleri mübarek mi diye. Biraz hani gecelere, günlere, gecelere falan dönersek sohbetimiz içerisinde.
Hiçbir gece mübarek falan değildir. Gece gecedir. Her gece mübarektir. Ne mübareğe?
Hocam Perşembe geceleri içki iç.
Mübarek olan, söyledim bunu defalarca söyledim. Mübarek olan bir tane geceden bahsediyor Kur'an.
Kadir Gecesi.
Mübarek olan bir tane aydan bahsediyor.
Ramazan ayı.
Niçin bunları ikisi de mübarek? İkisi de Kur'an'ın inişine sahne oldukları için. Başka mübarek gece falan yok.
Bu beş geceler hadisinde beş gece vardır ki onlarda dualar reddedilmez.
Evet.
Recep ayının ilk gecesi. Şa- Şaban, bir dakika hocam okuyayım ama.
Hayır, hiç okuma, hiç okuma. Okuma, uydurma.
Şaban, niye uydurayım canım ben ya?
Uydurma. Hayır, uydurma bunlar.
Ha, <laughs> ben de bana diyorsun zaten.
Sen, sen değil ha.
Şaban ayının on beşinci gecesi, Cuma gecesi, Kurban Bayramı gecesi. Cuma gecesi, Perşembe gecesi de, yani Perşembe günü Cuma gecesi denir ya onun. Bizim büyük anneanne falan da hep ibadet ederdi Perşembe gecesi.
Bu dedik, bu dediklerini şu Kur'an'ın dini adına kabul edecek kadar Şaban değilim ben.
Estağfurullah hocam.
Şaban, Recep, Macap falan diye bir şey İslamiyet'te böyle bir değer yok. Bunlar cahiliye Arabında var. İslam'da ve Kur'an'da Ramazan ayı diye bir kutsal ay, farklı bir ay var. Ona tazim gerekir. Başka bir şey yok. Yani Kur'an eksik mi bıraktı? Recep'le Şaban'ı sayamaz mıydı? Ramazan'a o kadar yüksek payeleri verirken yani bir de Recep'le Şaban'ı da şöyle bir telaffuz ederdi.
Bahset. Hmm. Hiç telaffuz edilmiyor mu?
Ya kur, hayır efendim, Kur'an'a eksiklik mi izafe ediyor birileri? Kadir Gecesi'ni sayıyor da regaib bilmem ne onları sayamaz mıydı? Hiçbirini saymasa hadi hadi diyeceğim ki e, hiçbirini saymamış, bize bırakmış bu işi, değerlendirelim. Hayır, saymış birini. Bundan başkası yok demeye getirmiş. Siz niye uyduruyorsunuz bunları? Üç aylar. Öbür aylar ne oluyor? Yani onlarda her melaneti işlersin, sonra da üç aylarda birkaç rekat namaz kılarsın, silinir gider. Böyle mi? Bu işler üç aylarda yapılan ibadetlerle bütün melanetler, günahlar siliniyorsa siz o zaman insanları nasıl ahlak sahibi yapacaksınız? Dinin ahlaki müeyyidelerini nasıl işleteceksiniz? Siz diyorsunuz ki Günlük günahları günlük ibadetler siler. Emevi'nin koyduğu kural. Bin senedir din diye bu millet bunu tekrar ediyor. Haftalık günahları haftalık ibadet siler. Cuma.
Hmm.
Onun için Emevi diyor ki, üç defa üst üste Cuma'ya gelmezsen neuzubillah dinden çıkarsın. Sen üç defa Emevi'nin ajanlarını gidip camide dinlemeyeceksin, beynini yıkatmayacaksın. Buna izin verir mi adam? Bunun sistemini kurmuş, tedbirini almış. Aylık günahları da aylık ibadet siler. Senelik günahları da senelik ibadet siler. Nedir o? Ramazan. Ramazan'da orucunu otuz gün tuttum, onun için adam ölüm döşeğine girse adama oruç tutturuyorlar zorla. Çünkü bir yıllık günahları silecek kardeşim, çocuk oyuncağı değil. Ömürlük günahları silen ibadet var mı? Var. Hac. İslam bir defa gidin hacca diyor. Şimdi bunlar birkaç defa. Niye? Ömürlük günahları hacla siliyor güya, geliyor burada yine yemediği herze kalmıyor. Ulan olmadı diyor, yeniden günah işledik, bir daha gidelim. Bir daha gidiyor. Bir daha gidiyor.
Günah işlediğini bile bile günah işliyor yani.
Şimdi günlük, haftalık, aylık, yıllık, ömürlük günahları silecek sistemi kurmuşsun. O zaman insanlar günah işlemekten niye korksun? Çalmaktan niye korksun? Çırpmaktan niye korksun? Maun suresini ihlal etmekten niye korksun kardeşim? Bunun böyle olmadığını Maun bize gösteriyor. Diyor ki o günahı sildiğini düşündüğünüz o namazlar, niyazlar var ya, onlar lanet olarak size geri dönecektir. Bırak günah silmeyi. İşte.